Selamlar. Bugün MSM Akademi'de ele alacağımız konu havacılık güvenliğinin pek de göz önünde olmayan ama hayati bir köşesi. Havayolu tehlikeli madde taşımacılığı.
Evet, sıkça duyduğun kısaltmasıyla DGR.
Aynen DGR. Ve tabii bu alandaki ana düzenleyiciler ICAO ve IATA kuralları. Amacımız aslında bu biraz teknik gibi duran konunun senin için, yani hepimiz için neden bu kadar önemli olduğunu, uçuş güvenliğini nasıl etkilediğini konuşmak.
Kesinlikle.
Havayoluyla tehlikeli madde taşımacılığı deyince ilk başta der ki biraz, nasıl desem, ürkütücü tınlıyor değil mi?
Hı, öyle gelebilir ama aslında sandığından çok daha yaygın ve dediğin gibi çok sıkı kurallarla yönetilen bir alan bu.
O zaman biraz açalım. Bu kuralları kimler koyuyor? ICAO, IATA dedik.
Şöyle anlatayım. Tehlikeli maddelerin uçakla taşınması, yani uluslararası taşımacılık, gerçekten küresel düzeyde inanılmaz detaylı ve katı kurallara bağlı. Burada iki temel oyuncu var.
Evet.
Birincisi ICAO, yani Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü. ICAO aslında Birleşmiş Milletler'in bir kuruluşu. Temel standartları, yani işin anayasasını belirliyor diyelim. Havacılığın emniyetli ve düzenli işlemesi için çerçeveyi çiziyor.
Anladım. Temel çerçeve ICAO'dan.
Aynen. Sonra IATA, yani Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği devreye giriyor. IATA daha çok hava yollarını temsil eden bir birlik. ICAO'nun o teknik standartlarını alıyor ve bunları hava yollarının, kargo şirketlerinin, yer hizmetlerinin pratik olarak uygulayabileceği daha detaylı, daha kullanıcı dostu kurallara çeviriyor.
Hı.
İşte bu kurallar bütününe de DGR, yani tehlikeli maddeler düzenlemeleri diyoruz. Ve bu öyle sabit bir şey değil. Her yıl güncellenen, yaşayan devasa bir kılavuz aslında.
Bu ayrım önemliymiş. Yani biri politikayı belirliyor, diğeri uygulamayı kolaylaştırıyor gibi. Peki neden bu kadar önemli bu işbirliği? Yani neden her ülke kendi kuralını koymuyor da böyle küresel bir standarda ihtiyaç duyulmuş?
Ya cevap aslında çok basit. Uçaklar sınır tanımıyor.
Tabii.
Düşünsene, bir kargo uçağı kalkıyor, belki 10 tane ülkenin hava sahasından geçip başka bir kıtaya iniyor. Şimdi her ülkenin tehlikeli madde tanımı farklı olsa,
Tam bir kaos olurdu herhalde.
kesinlikle hangi kural geçerli olacak? Paketleme nasıl yapılacak? Etiketler ne anlama gelecek? İşte bu ICAO ve IATA'nın sağladığı tek tip küresel standartlar sayesinde bir madde mesela diyelim ki Londra'da nasıl tehlikeli sayılıyorsa Singapur'da da Buenos Aires'te de aynı şekilde tanımlanıyor, aynı şekilde paketleniyor, aynı kurallarla taşınıyor.
Bu öngörülebilirlik sağlıyor yani.
Hem öngörülebilirlik hem de en önemlisi güvenlik. Temel amaç uçuşun herhangi bir anında bu maddelerin bir risk yaratma ihtimalini Minimuma indirmek, hatta sıfıra yaklaştırmak. Ve tabii şunu da eklemek lazım, bu kurallara uymamanın ciddi sonuçları var. Sadece güvenlik değil, yasal ve ticari olarak da.
Küresel standartizasyonun gerekliliği çok açık o zaman. Peki bu DGR kuralları dediğimiz şey tam olarak neleri kapsıyor? Aklımıza ilk gelenler belki işte yanıcılar, patlayıcılar falan ama eminim daha fazlasıdır ve belki senin için de şaşırtıcı şeyler vardır içinde.
Çok daha fazlası. Kesinlikle var. Kapsam inanılmaz geniş. Hatta günlük hayatta kullandığın ve hani tehlikeli olabileceği aklının ucundan bile geçmeyecek birçok ürün, uçuş sırasındaki o özel koşullar yüzünden,
Basınç ve sıcaklık değişimleri mi?
aynen kabin basıncındaki ve sıcaklıktaki ani değişimler yüzünden tehlikeli madde sınıfına girebiliyor. En popüler örnek artık hepimizin cebinde, çantasında olan lityum iyon piller.
Evet, telefonlar, laptoplar.
Tabii. Onların tek başına taşınması ayrı kural, bir cihazın içinde olması ayrı kural ama sadece piller değil ki bazı parfümler, deodorantlar gibi aerosol spreyler.
Aa, ciddi misin?
Evet, kamp malzemeleri içindeki küçük tüpler, kibritler, çakmaklar, hatta bazı temizlik malzemeleri, mıknatıslar bile belli limitleri aşarsa tehlikeli madde sayılabiliyor.
Vay canına. Demek tatile giderken o çantaya attığın büyük boy saç spreyi veya yedek powerbank aslında bu kuralların bir parçası. Peki bu kurallar riski nasıl yönetiyor? Sadece yasak mı diyor?
Hayır, olay sadece yasaklamak değil, çoğu zaman DGR taşınamaz demek yerine nasıl güvenli bir şekilde taşınır sorusunun cevabını veriyor.
Anladım.
Yani hangi maddenin tehlikeli olduğunu sınıflandırıyor, evet, ama bununla kalmıyor. O maddenin nasıl paketlenmesi gerektiğini söylüyor. Mesela basınca dayanıklı özel kaplar gerekebilir. Ne kadar miktarda taşınabileceğini belirtiyor. Hem yolcu bagajında hem kargoda farklı limitler olabiliyor. Nasıl etiketlenmesi gerektiğini gösteriyor. O tehlike sınıfını belirten özel işaretler var ya.
Evet, o baklava dilimi şeklindeki etiketler.
Aynen onlar. Uçakta nereye yüklenmesi gerektiğini bile belirliyor. Mesela lityum pillerin yangın riski nedeniyle kargo bölümünde nereye konacağı bile önemli. Bütün bu detaylar hem senin gibi yolcuların hem de mürettebatın güvenliğini en üst düzeyde tutmak için. Farkında olmadan tehlikeli bir şeyi uçağa sokmanı engellemek de bu sistemin bir amacı.
Anlıyorum. Yani bu sadece bir etiketleme meselesi değil, baştan sona bir risk yönetimi süreci aslında. Havayoluyla tehlikeli madde taşımacılığı gerçekten de ilk bakışta göründüğünden çok daha detaylı, küresel bir işbirliği ve sürekli güncellenen kurallar gerektiren, ICAO ve IATA'nın DGR kurallarıyla sıkı sıkıya yönetilen kritik bir alanmış.
Senin uçuş güvenliğin için ne kadar önemli olduğunu şimdi daha iyi anlıyoruz sanırım.
Kesinlikle. Ve bu alan sürekli hareket halinde. Üzerinde durulması gereken ilginç bir nokta da şu, teknoloji sürekli gelişiyor.
Evet, doğru.
Mesela şimdi çok konuşulan katı hal pilleri var, değil mi? Solid state bataryalar. Bunlar yaygınlaşınca şu anki lityum iyon kuralları bunlar için yeterli olacak mı? Ya da yeni endüstriyel kimyasallar, biyoteknolojik ürünler çıktıkça mevcut sınıflandırmalar, taşıma koşulları ne kadar geçerli kalacak?
Sürekli bir güncelleme ihtiyacı doğuyor yani.
Aynen öyle. Bu sürekli bir araştırma, risk değerlendirmesi, adaptasyon ve kuralları güncelleme döngüsü demek. Güvenliği hep en üstte tutarken bir yandan da teknolojik ilerlemeye ayak uydurmak gerçekten çok hassas bir denge işi.
Başka bir konuda derinlemesine bir sohbet için tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.